Ee, sizi e, bu zamana kadar çok şaşırtıp ve sizin de kendi güldüğünüz ayrı bir anınız var mı?
İsminiz neydi canım?
Yasemin.
Yasemin. Hokkabaz filmini Gelibolu'da çekiyoruz. Bir tane yaşlı teyzeye ihtiyacımız var. Oyuncu olması gerekmiyor. Yalnızca işte bu köstekli saati sallayacağım ve ölecek. Gözlerini kapatacak. Yöreden hani o civar köylerden bir tane teyze buldular. Ayşe teyze. Fatma teyze. Fatma teyze. Dedi ki teyze, bak teyze ben şimdi böyle yapacağım sana. Ee, sen de böyle bayılacaksın. Öleceksin denmiyor kadın çünkü zaten hani <laughs> topun ağzında. Hani yönetmen öl dedi diye kadın gerçek, yani gerçekten şalteri indirebilir yani. Öl dediler, ne yapalım? Hı. Teyze dedik ki bak yani böyle yapınca salladı. Sonra sana seslenecekler. Beste teyze, Beste teyze, Beste teyze diyecekler. Hiç kalkmayacaksın, tamam mı dedik. Ya yapıyoruz. Beste teyze diyoruz. Efendim diye kalk uyan. Ya teyze bayılacaksın. Bak senin ismini söylemedikten sonra, hani Fatma teyze demedikten sonra uyanmayacaksın. Tamam mı teyzeciğim? Tamam yavrum, tamam yavrum. Evet hadi uyanıyor, bayılıyor falan filan. Gitti. Yoğunlaştı, yoğunlaştı <laughs> falan oldu. Beste teyze, Beste teyze, Beste teyze, Beste teyze, Beste teyze. Kestik. Fatma teyze. Fatma teyze. Fatma teyze. Seyhan. <laughs> Fatma teyze. Ne var be yavrum? Ya sana bir şey söyleyeceğim. Var ya böyle yarım dakika altımıza sıçtık.